Haberler şeyleri gösteriyor. Mısır çarşısını bilmem nesi. Her bayramda gösterilen manzaralar. Şeker kaç lira, lokum kaç lira. Herkes çerez alıyor. Ben her gün şam fıstık yerim. Bir günde az ye ya, bir çorba iç. Ne oluyorsunuz ya? Gazze kan ağlıyor. Milletin organları sökülüyor ya. Ayıptır. Keyfinizi kaçırın. Allah keyfimizi kaçıracak, toptan bir bela verecek. Biz kendimizi Allah için, Müslümanların derdiyle dertlenmek için, Müslümanların üzüntüsünden dolayı mahzun olalım, iştahımız kaçsın. Bu azap gazap çeker. Ben size söyleyeyim. Bu azap gazap çeker. Hele ki Gazze bu durumdayken sen zerre kadar imanını, İslam'ını bıraktık yani. İnsafın, vicdanın varsa bir Hristiyan kadar dertlen be. Müslüman kardeşin için. Bazı Hristiyanlar şunlar bunlar üzülüyorlar bizden beter. Bu nedir yani, biz bu kadar da üzülmeyen bir toplum olduk ya. Allah azabından gazabından mahfuz emin eylesin. Rabbim kurban oldum bu millete şuur ihsan eylesin.